Kısıtlaması uygulanıyor. Zonguldak var büyük şehirler dışında. Buyurunuz hocam.
Şimdi tabii bugünkü değerler şaşırtıcı bir biçimde çok güzel. Belki birkaç haftada alınabilecek yol 3-4 gün içinde alındı. Ama tabii bu insanlarda çok büyük bir pembe tablo, bir anda bir gevşeme yaratmamalı. Hocalarımızın da dediği gibi hakikaten temkini elden bırakmamalıyız. Çünkü hala vaka açısından dünyada şu an 5. sıradayız, Asya'da 1. sıradayız. Onun için hep çok çok tedbiri elden bırakmadan ve çok temkinli gitmeliyiz. Dediğiniz gibi acaba küçük yerlerden mi biraz gevşeme başlamalı dediniz? Belki olabilir. Çünkü İstanbul gibi büyük bir metropolde gevşeme tedbirlerin biraz azaltılması hakikaten sıkıntı yaratabilir. Mesela
En son İstanbullular herhalde rahatlayacaklar.
evet gibi duruyor. Aslında bizim yaşlı, yani 65 yaş üstü hastalardan onlarca mesaj geliyor. Artık çok sıkıldık. Biz evde hapsolduk. Hakikaten tansiyonlar fırlıyor, ritimler bozuluyor. Birçoğunda anksiyete bozuklukları başladı, uyku bozuklukları. Acaba en azından böyle günde 1-2 saat bize izin verilir mi dışarı çıkabilmek için, sokağımızda bile olsa gibi. İnsanlar yavaş yavaş sıkılmaya başladı. Onun için de tabii ki tedbirleri bir yerde bu insanları ne kadar dizginleyeceksiniz? Onun için çok ciddi anlamda oturulup işte bu komisyon bunun kararlarını almalı. Tıpkı bir Almanya örneğinde olduğu gibi. Her şey çok ince hesaplanarak yapılıyor. Önce küçük.
Bayramdan sonra böyle bir beklenti var.
Evet, muhtemelen, ama mesela gidip bir alışveriş merkezlerini açarak değil de Ertuğrul Hocam'ın söylediği gibi hani belki daha küçük, tıpkı Almanya'nın yaptığı gibi daha küçük çaplı yerleri açarak, çok kontrollü giderek buna çok yavaş bir geçiş yapmak gerekir. Yani muhtemelen Haziran ortaları, mesela Hong Kong örneği var önümüzde, çok başarılı olmalarına rağmen asla Haziran sonundan önce gevşemeyelim deniyor. Dolayısıyla önümüzdeki örnekler de var. Biz de tedavilerimiz çok güzel ama bir anda tekrar bir şey patlarsa bir salgın ve biz o zaman altından kalkamamak gibi bir durum söz konusu olursa bütün bu başarılarımız silinir.
Bir de bunca gayretin boşa gitmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalabiliriz.
Evet, bundan korkuyoruz. Hoca çok temkinli, çok yavaş giderek, insanlarımız hakikaten çok sabırlı, birazcık daha sabretmeleri gerekecek gibi duruyor. Yani ikinci dalgaya ulaşmamak için bence bunlar değerlendirilmeli diye düşünüyorum. İşte turizm sezonunu belki biraz daha ötelemek. Mesela bugün Hollanda bir karar aldı. 2020 sonuna kadar bütün işte liglerini kapattı gibi. Biz büyük bir ülkeyiz. Yani onun için çok çok temkinli gitmemiz, çok ufak adımlarla ve her seferinde kontrol ederek acaba bir zıplama oluyor mu? Tekrar kapanarak belki bu şekilde gidilebilir diye düşünüyorum naçizane.
İki şey, bir başka hastalıklar artık bir süredir gelmiyorlar.
Ya çok önemli o da. Ben onu hep dillendiriyorum. Şimdi bu Artık çalışma konuları olmaya başladı. Avusturya'dan yayın çıktı. Diyorlar ki, ben tabii kalp açısından ifade etmek istiyorum.
Çok yaygın Türkiye'de.
1950'li yıllara döndük tedavide diyorlar. Çünkü tedavi yapılamıyor. Evde kalp krizleri, sessiz kalp krizleri geçirilebiliyor. Ritim bozuklukları, kalp yetersizlikleri var.
Peki şey var mı? Yani hayatını kaybeden var mı?
Kaç tane hastamla şey yaptık. Yani gitmeyelim deyip kriz geçirenler var. Siyami Ersek'ten ben geçen de ifade ettim. Koşulu Kalp Hastanesi'nde arkadaşlarımızla temastayız. Diyorlar ki işte stent önerdiğimiz, ameliyat önerdiğimiz ama işte bu salgın bir geçerse gidelim hastaneye denen bizim de o hastalarımızdan var. Krizlerle geliyorlar. Gencecik insanlarda bir anda kalbin kasılma gücü 3'te 1'lere düşüyor. Yani bizim için kalp bu anlamda çok önemli ve şu an deniyor ki Amerika'da da aynı şekilde %80 kalple ilgili gelen hastalar azalmış. Türkiye'de düşünebiliyor musunuz?
%80.
Yani bu insanlar ne yapıyor? Evde kapanıyor. Bunlar diyabetik gruplar var. İşte şekeri 500-600'lerde gezmeye başlayanlar.
Ne yapıyorsunuz peki? Yani sizin mesela mesainize nasıl yansıdı işinize ve keza bu hastalarla nasıl bir...
Şimdi biz yazık bu hastalarla o kadar büyük bir tabii korku yarattık haklı olarak. Çünkü biz de bir bilinmeyenle, yani ben 30 yıllık doktorum, böyle bir şey ilk defa karşılaşıyorum. Türkiye tarihinde uzun yıllardır, dünya tarihinde Dünya Sağlık Örgütü diyor, biz böyle bir şey görmedik. Dolayısıyla bir bilinmeyenle karşılaştığımız için bizler başta gelmelerini istemedik hastalarımızın ve her seferinde işte telefonlarla, mesajlarla biz onları bir şekilde yönetmeye çalıştık ama çok sıkıntı olan dönemlerde bile gelin dediğimizde artık gelmeye çekinen bir insan grubu oluştu.
Yani önce siz gelmeyin dediniz, sonra onlar bir durdular.
Şimdi onlar çekiniyorlar.
Gelin dediğinizde de gelmediler.
Evet. Evet, yani dolayısıyla artık nasılsa hasta yataklarımız kontrol altında, hasta tedavileri, hasta yatakları ile ilgili çok büyük sıkıntı yok. Ben şöyle hep öneriyorum. Bu birçok ülkede de artık yavaş yavaş bu yola gitmeye başladılar. En azından pandemi hastanesi olamayacak, özellikleri bunu kaldırmayacak. Daha küçük çapta, üçüncü basamak yoğun bakımı olmayan hastane olabilir. En azından buraya gelebilecek hastalar triyajda önce bir bakılır, bir ön elemeden geçirilebilir. Tabii ki bunların içinde atlayabileceklerimiz olacaktır ama en azından minimalize edilir. Yatırılmaz COVID-19 düşünülen hasta grubu. Kendi içinde özel hastanelerde, zincirler içinde pandemi hastanesi olan bir bölüme nakledilebilir. Ya da devlet hastanelerinde benzer şeyler yapılabilir ama bu tip yollarla en azından enfekte olma ihtimalini minimalize edebiliriz diye düşünüyorum ve insanlar biraz daha güvenli. Tabii ki temkini bırakmayacağız. Maskeleri olacak, gerekirse şeyleri vereceğiz, yüzlerine kasklarını vereceğiz vesaire. Tabii ki temkini elden bırakmayacağız ama en azından bu alanları yavaş yavaş yaratma yoluna gidilebilir diye düşünüyorum.
Ateş Hocam bu gereksiz bir özgüven yaratır dedi ama bir formül bulmak zorundayız. Bir orta yol bulmak zorundayız ve hepsi artık şey yapıyor, yalvarır tarzdalar. Biz tedavilerimizi bıraktık. Onkolojinin hastaları var, işte bizim hastalarımız, biz tedavileri bıraktık, bir an önce bir yol bulmak istiyoruz diyorlar. Bu anlamda da eminim ki Sağlık Bakanlığımız Bilim Kurulu ile birlikte muhtemelen bir çözüm, bir ara çözüm en azından bulacaktır diye düşünüyorum.
Peki şimdi